Buradaki ülkeyi yöneten tırnak içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözü.
Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Bu da iktidarın en büyük ortaklarından Bahçeli'nin sözü.
Terörist başı gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun.
Şimdi biri anayasayı tanımıyorum diyor. Ortağı da bebek katili Öcalan'ı hapise çıkarmaya çalışıyor. Ülkeyi yönetenler milletin gözünün içine baka baka vatana ihanet boyutunda anayasa suçlar işlerken sokakta mikrofon tutularak fikri sorulan vatandaş düşüncesini ifade ettiği için tutuklanıp cezaevine konuluyor. Anayasa Mahkemesi'ni tanımayan bir tane de başsavcı atamışlar. İkinci Zekeriya Öz deniliyor buna. Diğer tarafta ülkenin sınırları ahır yoluna dönmüş. Giren belli değil, çıkan belli değil. Ülke mülteci kampına dönmüş, yetmemiş. Bütün uluslararası ne kadar suç örgütü lideri ve mensubu varsa iki yüz elli bin dolar karşılığında vatandaşlık verilerek ülkeye sokulmuş. Tehlikenin farkında mısınız?